Kader, mücadele neticesinde kişilerin gelmiş olduğu noktadır, yerdir. Gerek fiziksel anlamda, gerek düşünsel anlamda, gerek ruhsal anlamda. Bu böyledir. Sen şayet kendini geliştirmezsen, tutunduğun, ilim zannettiğin şeylerle gerek toplum içinde, gerekse gerçeğin karşısında maskara olursun, haberin bile olmaz. Bu yüzden insan hiçbir kitapla, hiçbir bilgiyle kendini ne yapmamalı? Sınırlamamalı, kayıtlanmamalı. Kainat, insanlık tarihini geçmişten bugüne araştırdığımız zaman insanlık bu dinsel anlamda ne yazık ki bir çizgi yakalayamamış. Sürekli aynı şeylerin tekrarından başka hiçbir şey yok. Hani dört hak din diyorlar ama üçüne batıl diyor. Yani dört hak din, evet diyor, dört kitap vardır, dört hak din vardır. Fakat bunlar tahrif olmuştur. Son gelen kitap ve din bunların hükmünü almıştır. Yani üçünü tek kitap halinde bütünleştirmiş ve bir araya getirmiştir şeklinde ifadeler, her ne kadar gerçekçi olmasa da veya toplum içerisinde çok kabul görmese de ifade bu şekildedir. Günümüzde hani sözde ilim adamlarının böyle bir sıkıntısı vardır. Adama soru yöneltirler. Kendini o soruya cevap vermek zorunda hissettiği için tamamlanmamış veya akılla mantıkla bağdaşmayan cevaplar vererek topu taca atar, kaçamak yollara gider. Oysa bilmiyorum demek de bir erdemdir. Günümüzün böyle sıkıntıları da ne yazık ki vardır. Şimdi daha önce gerek sohbetlerimizde gerekse videolarımızda beyan ederiz. Yani kişinin ibadetin çeşitleri vardır. Hani bizim nazarımızda her işini güzel kıldığın zaman ibadetini en güzel şekilde yapmış olursun. İşin özeti budur aslında. Hani cümleyi kılmak sözcüğü eski dilde yerine getirmek ve yapmak manası taşır. Yani kılmak deyince günümüzde sadece namaz algılanıyor. Oysa her işini güzel yaptığın, güzel kıldığın zaman işte o zaman insana dönüşümün kademeli olarak gerçekleşir.
Hani bunu sadece bir ibadet ritüeline sığdırmaya çalışmak da akıllı insan işleri değildir. Buna bir örnek vermiştik. Tahrif olmuş Kur'an meallerinden. Kişi güzelce abdestini alıyor. Seccadesini çeviriyor kıbleye. Allah'ın sözde huzuruna çıkmış oluyor ve tekbir getirerek başlıyor. Okuduğu namaz dualarının genel hatlarıyla manasını bilenlerimizin sayısı çok az ve işin en kötü tarafı da o bilen kısmının da bildiği erozyona uğramış, tahrif olmuş meallerdir. Hani buna misal olarak namazda Tebbet suresini okumak kadar hani acizlik diyelim biz bunun adına. Yani ahmaklık desek de olur bir noktada. Sözde Allah'ın huzuruna çıkmışsın. Ebu Cehil'in eli kurusun, kurudu da hanımı boynunda hurma fitiliyle cehenneme atılacak gibi. Hani mealin çevirisi bu. Sen bunu Allah'a anlatıyorsun. Üzerinden 14 asır geçmiş ve hala bunu Allah'a anlatıyorlar. Ebu Cehil'in eli kurumuş, kurudu da. Ya güzel kardeşim, <laughs> bırak Ebu Cehil'i. Sen Ebu Cehil olmuşsun, haberin bile yok. Haberin bile yok. Hani bütün toplumlarda her yüzyılda muhakkak Karun da vardır, Firavun da vardır, Haman da vardır. Yani o toplumun Azer'i de vardır, İbrahim'i de, Musa'sı da vardır, Muhammed'i de vardır her toplumda. Önemli olan bunu idrak edebilmektir. Hani sen zaten Ebu Cehil olmuşsun, geçmiş namaza Ebu Cehil'in eli kurumuş, kurudu da senin yani beynin kurumuş, haberin yok. Veyahut da işte geçenki videolarda bahsettiğim gibi yani İhlas Suresi. De ki Allah birdir. Efendim herkes ona muhtaçtır. O hiç kimseye muhtaç değildir. O doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Hiçbir şey de ona denk olmamıştır. Yani mantıklı bir şekilde bak kardeşim. O doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Her şey ona muhtaç. O hiç kimseye muhtaç değildir. Hani bu ifadeler de keza akıllı insan sözleri değildir.
Yani korkma. Araştır ve sorgula. Ne dinden çıkarsın ne imandan çıkarsın. Sorguladığın zaman bilakis gelişirsin. Aksi halde putperest olursun. Yani bu din tacirlerinin yolundan gittiğin zaman kızıl putperest olursun. Başka hiçbir şey olamazsın. Dünyanı cennete çeviremezsin. Efendim İbrahim Aleyhisselam babası Azer diyor ki put imalatçısıydı. Yani put deyince heykel anlıyorsa zaten bu kişi putperestin ta kendisi. İbrahim'in babası o dönemde işte Azer, Nemrut'un kurmaylarındandı. Belki de günümüzün Diyanet İşleri Başkanı gibi düşünün. Ne yapıyordu? Zihninde yaratmış olduğu putları halka anlatıyordu. Halk da buna inanıyordu. Yani bu put elle yapılmış heykel, biblo değil. Zihinlerde yaratılmış bir puttu. İbrahim'in girdiği puthane değildi aslında. İbrahim bir hazine bulmuştu. Zihninde, beyninde akli melekeleri, yani münker nekir melekleri dedikleri melek değil o düşündüğümüz anlamda. Akli melekeleri kişinin karar mekanizmasıdır. Münker nekir, inkar ve kabul melekeleri, hücreleridir. Bunu kullandı İbrahim peygamber. Ve babasının fikirlerini kırdı. Gidip heykel kırmadı. Yani heykeli gidip kırmak da aklı selim insan işi değildir. Hani bunu gerek aklımızda gerek vicdanımızla sorgulayalım ki bizi bir neticeye götürsün. Bugün İbrahim Aleyhisselam'dan günümüze kadar olan bütün dinleri araştırdığımız zaman altyapıları neredeyse birebir aynıdır. Ritüelleri de aynıdır. Efendim işte Tanrı'yı birlemek, Allah'ı birlemek, tevhid inancı ve buna benzer kalıplaşmış, klişe olmuş sözlerle nereye kadar daha gidebilirler bilemiyorum. Ama hani uç konuşmak istiyorum. Bu düşüncemi ifadeden ziyade anlaşılabilmesi için gerekiyor. Allah'ın bir tane ya da bin tane olması hiçbirimizi ilgilendirmiyor dostlarım. Bakın burayı iyi idrak edelim.
O bizi kendinin rakamsal anlamda kaç tane olduğunu bilmemiz için yaratmadı. Bir muradı vardı, insana dönüşmemizdi. Bu da neydi? Bir damla suyla gökyüzünden yeryüzüne indirdi. Dört anasırın kemaliyle kademeli olarak sonsuz esmalar içerisinde sonsuz sıfatlar içinden geçirerek zat-ı insana ulaşmamızı murad etmiştir. Yani günümüzde efendim Allah'ın 99 ismi diyorlar. Esmaül Hüsna, en güzel isimler Allah'ındır şeklinde. Dediğim gibi erozyona uğramış bilgili ancak bu kadar olur. Allah'ın esmaya, sıfata ihtiyacı yoktur. Bu esma ve sıfatlara senin ihtiyacın vardır. Okuyanlar bilirler, okumayanlar da lütfen araştırsın. Yani o 99 esmaların hepsi bizde var. Hepsi. Bir fiil. Allah'ın sıfatları dedikleri sıfatlar da hepsi bizde mevcut. Gerek zati gerek subuti fark etmez. İşte bunu idrak ettiğimiz zaman bu din tacirlerinin algısından kurtularak insana doğru yön döneceğiz. İnsana doğru yön döneceğiz. Bu kıble meselesidir aslında. Yani peygamber hangi beldeden çıktıysa insanlar o tarafa yüzünü dönmüştür. Bu mecazidir. Yani oradan beslendikleri için o tarafa dönmüşlerdir. Oradan sürekli gelen bilgi ve kaynaklarla kişi kendini gelişim süreci içerisinde sürekli tazeden tazeye geliştirmiştir. Yani sonsuz boşlukta efendim bir nokta hükmü bile olmayan bir dünya söz konusu. Burada kıble insandır. Efendim Mescid-i Aksa türküsü çağırıyorlar. Hani bunlar <clears throat> aynı bu din tacirleri gibi bir de bu tarzlar vardır. İşte idollerin peşinden giderler ve en sonunda görürler ki idol dedikleri kişi de sahtekardır. O da saltanat peşindedir, şan şöhret peşindedir. Bunu görürler. Efendim kızıl elma bizim ruhumuzdur. Bizim işte Mescid-i Aksa namusumuzdur. Ya kardeşim hani gerek Mescid-i Aksa, gerek Kabe, gerekse herhangi bir mabet fark etmiyor. Yeryüzü mescittir buyurulmuş. Mescit sücud edilen, yani yeryüzünde, kainatta her şey birbirine sücud etmekte. Burayı iyi idrak edelim. Sücud itaat etmek, karışmak, ayrışmamak üzere gibi manalar taşır.
Yani su toprağa sücud edince, itaat edince, birbirine karışınca ne yapıyor? Esma sıfat değiştiriyor ve bu bileşenlerden etkileşen o enerji ile nebadat meydana geliyor. Ve o iki birleşmeden farklı bir ne yaptı? Bitki meydana geldi. Bitki ne sudur ne topraktır ama bileşenlerini aldığı zaman işte bitki ne yaptı? Yaratım ortaya çıktı. Keza yaratım sistemini bu şekilde incelediğimiz zaman o muhteşemliği burada göreceğiz. Yani Tanrı'nın birliği dediği aslında budur. Sayısal anlamda bunu tartışmak da akıllı insan işi değildir. Kainatta sonsuz bir birlik vardır. Bu birlik entegre olarak kainatın sürekli yaratmasıdır. İnsanı yaratmasıdır. İnsana dönüşmesidir. Ve bu birlik içindedir. Birbirini tamamlayarak olmaktadır. İşte Tanrı'nın birliği budur. Sayısal olarak bize bir dendi. Bunun mantıklı değişik açıklamaları da yapılmış olabilir ama bu benim için önemli yine değil. Benim için dediğim gibi kainat sisteminin birliği, toplumun <clears throat> kendi içindeki birlik, bütünlük ve beraberliği ve benim içsel anlamda, zihinsel anlamda birliğim önemlidir. İşte ne zaman meseleyi bu şekilde putperest olarak bakmayıp gerçekçi olarak baktığımız zaman işte aydınlık orada bizleri bekliyor. Arapçada da yani kıble kabl kökünden geliyor. Kablühüm yani kabul etmek manası taşıyor. Bakınız. Yön dönmek değil. Kabul etmek. Ne yaptı? Mekke'de çıktı peygamber, Medine'de keza insanlar yönünü o tarafa döndü. Oradan gelecek şeyleri ne yaptı? Kabul etti ondan gelenleri. İlim adına, bilim adına, irfan adına kabule geçti. Kablühüm, kabulühüm, kabul ettim. Yani bu kadar. Keza az önce dediğim gibi yani yeryüzü mescittir, birbirine sücud ederek sonsuzu yaratmaktadır ve sonsuzluk yaratmaktadır. Her son yeni bir başlangıçtır. Biz de ne yapıyoruz? Bu kainat içerisindeki bu yaratım ve yaşatım sistemine sücud ediyoruz. İnsana dönüşmek için de gerekli olan insan fiillerini işleyerek bu dönüşümü gerçekleştireceğiz. Yani birilerinin eliyle yapmış olduğu cami, efendim cemevi, efendim kilise, havra, Kabe fark etmiyor. Dostlar, bunlar taş duvardan ibarettir.
Bunlar nişanedir. O dinin nişanesidir. Bunu anlarım. Fakat bunu putlaştırmayı anlayamam. Veyahut da işte giyim olarak peygamberlerin sünnetidir. Hani iklimsel olarak aynı iklimde, aynı coğrafya, aynı bölgede yaşıyorsam ben bunu anlarım. Yani peygamber o dönem giydiği şekilde bol ve geniş, efendim 60 derece, 70 derece, 55 derece sıcaklıkta kafana sarık takmanı anlarım. Ama sen bunu efendim bir İstanbul'da, bir Tekirdağ'da, bir efendim Ege sahillerinde giyersen ben bunu anlayamam. Çünkü oranın iklimi ve yöresine ait bir kıyafettir bunlar. Yani sen Arap'ın yaşantısını din, giyimini sünnet zannedersen bu yanılgı, bu cehalet sana yeter artar bile. Yani kısacası dostlarım, kalıplaşmış şeyleri, tabuları artık yıkıp kırmak lazım. Aksi halde ne yazık ki insana dönüşemeden bu bedenden ayrılırız. Yani burası da ayrı bir konu. Bunu da daha sonraki ilerleyen videolarımızda tekrar gündeme getiririz. Tanrı'nın yaratmadaki bu sonsuz kudretini kainatta seyrederken herkes buna şahit olması gerekir. Müşahit. Yani bir şey, bir ağaçtan bir yaprak yere düştüğü zaman o yaprak bir daha yaprak olmaz. Çürümüş bir meyve dalından yere düştüğü zaman çekirdeği neslini sürdürür ama kabuğu ve posası çürür, o da bir daha meyve olmaz. Yani aynı şeyi iki sefer yaratmaz. Tanrı'nın kudretinde bu vardır. Ve esma ve sıfatı takip ettiğimiz zaman az önce beyan ettiğim gibi hani bizler anne rahmine düşmeden babadaydık. Babaya gelmeden önce bir meyvede, bir sebzede, yani bir gıdada proteindik, vitamindik. Bunu artık kabullenmek lazım. Yani ana rahminde ruh üflendi gibi sözler, bunlar cehalet sözüdür. Akıllı insan sözü değildir. Sen zaten canlı bir hücre olarak senin o DNA'larınla ana rahmine düşüyorsun.
Yani orada o DNA moleküllerini araştırdığın zaman zaten ölü değildin ki sana orada bir ruh üflensin. Ruh üflenme meselesi şöyle özetleyelim ve videomuzu sonlandıralım dostlar. Bizler ruhlar aleminden gelmedik, ruhlar alemine geldik. Ben size şu anda ruh üflüyorum mesela. Hani düşündüğüm, inandığım şeyleri benim ruhum, yani yapı ve karakterim, yaşantım neyse bunu size anlatıyorum. İşte ben ruhumdan üflüyorum. Hazreti Peygamber de yaşantısı neyse bunu anlattı. O da ruhundan üfledi. Hani herkes aslında ruhundan üflüyor. Fıtratı neyse onu işliyor. Burayı iyi idrak edersek, hani zırvadan kurtulursak zirveye ulaşmamız kolaylaşır. Evet dostlarım, burada sohbetimizi noktalayalım. Bundan sonraki Evrensel Bakış programlarımızda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, aşkla kalın efendim.